Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kuşadası'ndan herkese sevgiler, selamlar diliyorum arkadaşlar. Evet, bugün Stapelia leş kaktüsleri konumuz. Leş kaktüsü hakkında bildiklerim, deneyimlerim sizlerle paylaşmak istiyorum. Hem böyle çiçek açmışken, gerçi bayağı süredir bunlar açıyorlar. Zaman zaman genel böyle turlarda gösteriyorum. Fakat bugün leş kaktüsleri hakkında özel bir bölüm yapmak istedim sizler için. Evet, tam böyle çiçeğini bugün sabah açmış. Bunlar mesela arkadaşlar bak sineği geldi. Bunlar böyle açtıktan sonra böyle biraz geriye doğru kıvrılıyorlar. Şu aşağıda da var. Bu da öyle kıvrılmış geriye doğru. Ama ilk açtığında bu denli böyle kocaman kocaman böyle tüylü tüylü, tüylerini de hissedebiliyor musunuz bilmiyorum. Böyle tüylü tüylü bir güzellik. Evet arkadaşlar, Stapelia Güney Afrika'ya mahsus. Güney Afrika'nın tropik bölgelerinde yetişen bir bitki arkadaşlar. Yaklaşık 90 üyesi var Stapelia'nın. Bu çiçeğin en ilgi çekici yanı da yıldız şeklinde çiçeklerinin olması. Evet. Yıldız şeklinde şöyle bu minnoşundan. Bu <laughs> şöyle tuttuğumda arkadaşlar şu kocamanı görüyorsunuz. Bir de hemen buraya geldiğimde böyle koyu bordo renginde küçücük minnacık böyle, fakat bunun uçlarında daha bir sürü tomurcuklar var. O kadar çok açtı ki zaman zaman bazı videolarda göstermiş olabilirim. Evet arkadaşlar, Stapelia çiçekli arkadaşlar güneşi sever, fakat öğlenin direkt güneşini değil arkadaşlar. Ya sabah güneşli olacak ya da öğleden sonra akşamüstü güneşini görürlerse daha mutlu olurlar. Bize daha güzel çiçeklerini verirler arkadaşlar. Stapelia'da dikkat etmemiz gereken konu arkadaşlar su. Sulamasına çok iyi dikkat etmemiz lazım. Yoksa çok öyle nazlı niyazlı bir çiçek değildir. Onlar zaten bünyesinde böyle etli etli böyle sulu sulu bedenleri vardır. O yüzden Diplerinde çok su olmayacak, geçirgen toprak olsun arkadaşlar. Hatta saksılarınızın dibine böyle taşlar ya da kiremit kırıkları gibi koyarsanız gayet iyi olur arkadaşlar. Geçirgen bir toprak olsun. Bir de parmağınızla bakın. Toprağında ıslaklık var mı? Eğer ıslaklık, nem varsa hiç sulamayın arkadaşlar. Yoksa çürümesine sebep olursunuz. Sulama işi de böyle arkadaşlar. Saksı olarak da arkadaşlar sığ saksı, hani derin olmasın. Çünkü aşırı bu çiçeğin kökü olmaz. Bu çiçeğimiz yayılarak çoğalırlar arkadaşlar. Şöyle burada da varigata olan leş kaktüsümüz var. Evet arkadaşlar, bunun leş kaktüsünün çiçekleri ilkbaharın sonundan sonbahara kadar, bak hala sonbahardayız, Kasım ayındayız, hala çiçekleri devam etmekte. Özellikle bu önümde gördüğüm o kadar çok açtı ki arkadaşlar. Bu burada benim erik ağacının altındaydı. Öğle sonu güneşi görmekteydi. Bak sinek geldi. Leş kaktüsü. <laughs> Ben o kadar koktum, hiç koku almadım. Burnum mu koku almıyor bilmiyorum arkadaşlar. Hiç leş kokusunu almadım arkadaşlarım. Fakat sinekler bir koku alıyor ki hemen böyle kocaman açtıkları zaman özellikle buna çok geliyorlar sinekler. Ben o kokuyu almadım. <laughs> Zaten Stapelia'nın en ilgi çeken yanı bu, yani gördüğümüz şu dalcıklarından daha öte çiçekleri bize cezbeden, onların böyle müthiş şekilde çiçekleri bize cezbetmekte arkadaşlarım. O kadar çok çeşidi var ki aslında ben de şu anda epey bir çeşidim var benim. Fakat mesela ben bu saksıları arkadaşlar geçen sene ilkbaharda diktim. Onu size göstermek istiyorum. Şimdi bunların hepsi ilkbaharda dikildi. Şimdi bunlar şöyle geçen sene ne kadar çoğalmışlar bakın arkadaşlar şimdi. Bir de bunlar da geçen seneden. Bu da öyle. Şimdi saksı büyüdük sıra daha güzel serpilirler arkadaşlar. Ve çiçek açması için saksıları ne kadar büyük olursa o kadar güzel çiçek açar arkadaşlar. Bir de güneş. Güneşin de dediğim gibi sabah ve öğleden sonra güneşini, direkt güneş almayan bir yerde konumlandırın arkadaşlarım.
Evet, şimdi çoğaltmasına gelelim. Genellikle çoğaltmak için ben hiç tohumdan çoğaltmadım. Çünkü zaten yeterince böyle dalcıklar veriyor. Ben onları şimdi şöyle size göstereyim ben. Bir dakika, şöyle içlerinden alayım bir tane. Şöyle bu şekilde alıp, bu şekilde alıp hemen hiç bekletmeden ben dikiyorum. İsterseniz birkaç gün yarısı kurusun diye bekletebilirsiniz. Bekletmeyebilirsiniz. Bizim tabii Kuşadası'nda hani öyle çok aşırı soğuklar don olmadığı için ben yani kışında dikiyorum, yazında dikiyorum. Her dönem, her zaman, her zaman dikiyorum arkadaşlar. Evet, sinekler gelip gelip gitmekte şu anda. Burada gördüğümüz Stapelia variegata. Burada gördüğümüzde bu kocaman güzellik Stapelia hirsuta arkadaşlar. Tüylü tüylü. Evet, bunun içinde aslında şurada şöyle minik minik olan, şöyle minik minik olan bir tür var. Mesela bunun içinde bir de şu arkada var. Şurada da farklı. Zaten diken yapısı, yani dikenli değil de hani dikene benzer o çıkıntı, o yapıları farklı belli olur zaten. Bir de benim burada var farklı. Bu normal klasik çıktı. Bir de şurada var. Bak şunun da bir yapısı farklı. Bu nasıl çiçek açacak bunu bilmiyorum. Bir de şurada var. Bu da farklı. Şimdi onu söyleyeceğim arkadaşlar. Bu saksım öğle sonu güneşine çok güzel aldı arkadaşlar. Ve muhteşem çiçek verdi. Hala etrafından böyle çiçek tomurcukları var. Nerelerde gördüm daha bir sürü. Böyle burada var. Var da işte ilkbahardan beri o kadar çok çiçek verdik arkadaşlar. Fakat bu saksım benim gölge kısımdaydı. Sadece ve sadece klasikler hep açtı. Bu bildiğimiz, bu daha klasiktir. Her yerde açıyor yani benim her bölgede, evin her konumunda açmakta. Onlarda bir sıkıntı yok. Fakat sarıydı, böyle bordoydu, farklı türde olanlar gölgede evet çoğaldı. Fakat çiçeklenme yapmadı arkadaşlar. Onu size söyleyeyim. Bir de saksı olarak dediğim gibi bunlar mesela toprak saksılarda çok çoğalmadılar. Fakat bu minnoş her nasılsa küçük saksıda olmasına rağmen çiçeğini çok verdi. Fakat bu güzelliğimiz ne çiçek verdi ne de o denli çoğaldı. Aslında bunu da çok görmek istiyordum.
Bakalım artık önümüzdeki sene diyorum. Önümüzdeki sene daha nasıl çiçeklerimiz olur, nasıl çiçekler açar. Bakalım, unuttum artık çünkü geçen sene kışın sonunda almıştım ben bunları. İnternet üzerinden almıştım. Ve de böyle bakalım arkadaşlar seneye, önümüzdeki sene biraz daha güneşini daha iyi alan ve de bunların topraklarını ben arkadaşlar ilkbaharda değiştireceğim. Değişimleri genellikle ilkbaharda ama çoğaltmaları kırıp kırıp her tarafa yerleri de dikiyorum. Saksıları da dikiyorum. Boş kalan bir yer gördüğümde dikiyorum. Daha dolgun görünsün gibisinden. Böyle arkadaşlar, Stapelia hakkında sizlere biraz bildiklerimi, deneyimlerimi böyle paylaşayım istedim. Çay her zaman her yerde yine çayımız var. <laughs> Böyle çekim yaparken çayımı dolduruyorum. Fakat çay her nasılsa böyle birazcık soğuyor. Soğuk soğuk içiyorum artık. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdilik aklıma gelenler bunlar. Yani evlerimizin her köşesinde bu çiçeklerden çoğaltabiliriz arkadaşlar. Nazsız niyazsız, yani öyle çok bir şey istemiyor arkadaşlar. Ben de toprağını söyleyeyim. Toprak olarak da ben karışık toprak yapıyorum. Dere kumu var içinde. Normal aldığım bu torflardan var. Bir de yanmış koyun gübresi var bende. Onları ben karışım yapıp bahçe toprağı böyle hepsiyle karıştırıyorum, harmanlıyorum. Öyle ben çok öyle ayrı özel özel topraklar hiç yapmıyorum arkadaşlar. Yaptığım zaman hiç güzel olmuyor. Fakat böyle karışık yaparsam çok güzel oluyor arkadaşlar. Evet, bugün böyle bir yıldız şeklindeki leş kaktüslerimiz konumuzdu arkadaşlar. Evet. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun diyorum. Beğeni yaparsanız, yorum yazarsanız, abone olmayan arkadaşlarımız abone olurlarsa çok mutlu olurum arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.